Merhaba Balıkesir Posta TV izleyenleri. Analiz programıyla karşınızdayım. Ben Ahmet Namlı. Bu haftaki analiz konumda ALTIEYLÜL Belediyesi'nden bir konu seçtim. ALTIEYLÜL Belediyesi kredi borçlanmasına hazırlanıyor. 6 milyonluk bir kredi kullanacak ALTIEYLÜL Belediyesi. Bu konuyla alakalı meclisten geçti ve Hasan Avcı'ya yetki verildi. İYİ Parti ve CHP ret verdi. Fakat oy çokluğuyla AK Parti ve MHP'nin oylarıyla bu borçlanma, kredi borçlanması, kredi çekim talebi onaylandı. Hasan Avcı'ya yetki verildi. Bir belediye, şimdi diyeceksiniz ki neden diğer belediyeler çekmiyor mu kredi? Niye ALTIEYLÜL Belediyesi'nin çekmiş olduğu krediyi analiz konusu yaptın diye. Şimdi belediyeler neden kredi çeker? Bir altyapı yatırımı için, herhangi bir proje için, ne bileyim vatandaşlara bir hizmet, sosyal yardım, kültür projesi herhangi vesaire vesaire bir kaynak bulamadığında ya da kaynak yetersiz geldiğinde lüzum görüldüğü üzere kredi çekebilir. Fakat ALTIEYLÜL Belediyesi'nin bu borçlanma talebi biraz bize garip geldi. Neden diyeceksiniz? Şimdi kademe kademe onu anlatacağım size. Şimdi belediye 6 milyonluk bir kredi talebinde bulunmuş. ALTIEYLÜL Belediyesi'nin böyle bir talepte bulunması gayet normal. Belediyeler kredi çekebilir. Hiçbir problem yok. Yalnız ALTIEYLÜL Belediyesi koronavirüs yani Covid-19 kapsamında kredi talep ediyor. Yani bunu koronavirüs tedbirleri kapsamında kullanacağını söylüyor en azından meclise. Ki keza İYİ Parti ve CHP reddediyor bunu. Oy çokluğuyla geçiyor. Şimdi ALTIEYLÜL Belediyesi'nin ben bakıyoruz, yani görüyoruz sadece ALTIEYLÜL Belediyesi nezdinde değil, diğer ilçe belediyelerinin de bu süreçte ne takım önlemler aldığı, neler yaptığını falan yakından izliyoruz.
Milyonluk bir kredi talebinde bulunmuş. 6
Şimdi bu süreçte tedbir kapsamında kullanılan şeyler nedir? Maskedir, dezenfektandır, kolonyadır, işte ne bileyim tek kullanımlık tulumlardır. O da duruma göre değişiyor. İşte ilaçlamadır, sinek böcek ilaçlaması gibi. Şimdi maskeler Büyükşehir Belediyesi tarafından zaten yapıldı. Bunların haberlerini de yaptık. Dezenfektanlar keza öyle, kolonyalar keza öyle. İlaçlama diyelim yapacaksınız. İlaçlama, bütün malzemeler, ilaçlama malzemeleri Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçe belediyelerine verildi. Şimdi ben açıkçası Covid-19 yani koronavirüs kapsamında ALTIEYLÜL Belediyesi'nin 6 milyonu ne amaçla kullanacağını merak ediyorum. Şöyle söyleyebilirim. Bu 6 milyonun aslında nerede kullanılacağı 3 aşağı 5 yukarı belli. Bu kaynak yetersizliğinden kaynaklanıyor. Kaynak yetersizliğinin sebepleri de belli. Geçmiş haberlerimizde var.
Bunun sebebini söylemeden önce şunu söyleyeceğim. Eğer bu 6 milyon TL'yi madde madde koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşlara hizmet noktasında nereye harcadığınızı kalem kalem tek tek vatandaşlarla, basınla paylaşacaksanız bu almış olduğunuz kredide hiçbir sıkıntı yok. 6 milyonu işte ben koronavirüs tedbiri kapsamında şuraya harcadım, bu kalem ürünü aldım, vatandaşlarımıza böyle bir hizmet verdim, şu miktar karşılığında bu kadar bir hizmet satın aldım gibi bunları şeffaf bir şekilde vatandaşa söyleyecekseniz hiçbir problem yok. Bu 6 milyon kredi kullanmanıza hiçbir sakınca yok. Şimdi gelelim bir ilçe belediyesinin 6 milyon, yani sadece bir pandemi kapsamında 6 milyon kredi kullanmasını gerektirecek bir durum söz konusu olabilir mi? Olamaz diyoruz. Neden? Çünkü az önce saydığım gibi alabileceğiniz önlemler zaten belli. Yani maskedir, dezenfektandır, ne bileyim işte az önce saydığım maddeler. Bunları zaten Büyükşehir Belediyesi size sağlıyor. Peki siz bu 6 milyonla nasıl bir önlem alacaksınız? Dediğim gibi bunları tek tek yazdığınız zaman kalem kalem biz kardeşim 6 milyon parayı çektik. Şu şu sebepten dolayı çektik ki demişsiniz koronavirüs tedbirleri kapsamında işte oraya kullanacağız diye. Şunu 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 harcadık diye paylaştığınızda hiç problem yok ki ben eminim bunu paylaşamayacaksınız. İnsanlara bunu açıklayamayacaksınız. Şimdi gelelim niye kredi çekme gereksiniminde duyuyor ALTIEYLÜL Belediyesi. Şimdi paralar har vurup harman savrulunca kasalarda para kalmıyor tabii. Yani böyle olağanüstü durumlar gündeme geldiğinde hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Kasanızda paranız olmuyor ya da bu tarz süreçlere, bu tarz olağanüstü durumlara hazırlığınız olmuyor. Hazırlıksız yakalanıyorsunuz. Şimdi biz 24 Eylül 2019 tarihinde birçok manşetimiz var da birkaç tanesini seçtim. Demişiz ki yani güreşler yapıyorsunuz. Bakın zaten Büyükşehir Belediyesi bunu yapıyor. Kareste'de zaten Kurtdereli yani entegre bir şekilde bunu yapıyorlar. Gerek yok, paralarınızı böyle bir yere harcamayın. Bunlar lazım olacak ilerleyen süreçlerde diye. Akabinde Hasan Avcı çıktı, bir açıklama yaptı kendisi. Dedi ki işte biz 290 bin çok önemli bir rakam değil bu tarz organizasyonlar için. Verilebilir, bunlar normaldir, arkadaşlar abartıyor vesaire vesaire, böyle bir üst perdeden hani böyle bir şey yaptı bize. Hani gereksiz bir para diye, gereksiz para dediği de 490 bin TL, yani yarım trilyon yapıyor eski parayla. Sonra çıktı dedi işte o biraz vatandaşlardan da tepki görünce, hani böyle 500 lira ne olacak kardeşim o para mı falan gibi yapınca, vatandaşlardan da tepki görünce akabinde çıktı bir açıklama daha yaptı. İşte o paranın bir kısmını biz vermedik de Büyükşehir Belediyesi verdi de 380 bin lira gibi bir rakam falan söyledi. Geçiyorum orayı.
Ondan sonra 15 Kasım tarihinde, 15 Kasım 2019 tarihinde bir tane daha manşet atmışız biz. Bunlar ALTIEYLÜL Belediyesi bir ihale hazırlığına girdi. Yani direkt adrese teslim bir ihale, 300 bin artı KDV'lik bir anket. İşte başkandan memnun musunuz falan filan gibi böyle gerekliliği çok tartışılan bir anket firmasıyla anlaştılar. O da tepkiden sonra askıda kaldı. Yani şu an muamma durumda. Firmaya söz verildiği söyleniyor. Bu konuyu çok fazla açmayacağım. Daha sonra firmaya vermedilerse bile nasıl ikna ettiler orasını bilmiyorum. Hani belediyenin içerisinde bununla alakalı bir curcuna koptu. Daha sonra 15 Ocak 2020 tarihinde Büyüksün Başkan diye bir manşet attık. Bu manşetimizin konusu da şu. ALTIEYLÜL Belediye Başkanı Hasan Avcı yardımcılarıyla birlikte, müdürleriyle, amirleriyle birlikte 5 yıldızlı otelde tatile gidiyor. İşte tatil dediğim yani istişare adı altında tatile gidiyor. Sizin Sedefneniz duruyor burada Pamukçu'da. <clears throat> Ama işte adı istişare, ne yapıyoruz? 6 Eylül'ün kaderini, geleceğini, yatırımları, vatandaşı falan ama hiç kimsenin umurunda değil. Herkes yüzüyor, geziyor, tatil yapıyor. Her şey dahil böyle masajda bilmem neli 5 yıldızlı bir otelde milyarlarca para da buraya gitti. Hatta bu konuyla alakalı bizim yaptığımız manşette şu da var. Onu da sizlerle paylaşayım. Birol Şahin, AK Partili Birol Şahin, yani meclis üyeniz, hatta grup başkan vekiliniz o zaman bize bir açıklama yaptı. Dedi ki bu yaptıkları haramdır. Yani bu 5 yıldızlı otelle alakalı dedi ki bu yaptıkları haramdır. ALTIEYLÜL Belediyesi'nin müdürlerinin, amirlerinin, başkanlarının böyle bir yere gitmesi, 5 yıldızlı bir otele gitmesi, paraları burada harcaması israftır, haramdır dedi. Bunu sizin kendi partiliniz, kendi meclis üyeniz söyledi. Açık açık haramdır, israftır dedi. Bu haberlerden sonra bile herhangi bir düzelme ya da herhangi bir çeki düzen verme olayı olmadı. Şimdi biz bunlarla alakalı da uyarı yaptığımızda Hasan Avcı biraz hassas, çok alınıyor. Yani şahsileştiriyor bu konuyu. Halbuki bizim ona bakış açımız diğer ilçe belediye başkanlarına bakış açımızdan çok farklı değil. Kendisinin yanında duran arkadaşlar onu sürekli böyle bir gaz verme çabasında, yanlışa sevk etme çabasında. İşte başkan seninle uğraşıyorlar, bak bunlar diyorlar. Başkan da maalesef bunların dolduruşuna gelip işte kendi TV'sinde olsun, sağda solda bizim basın mensubu arkadaşlarımız olsun böyle açıklamalar yapıyor. Tatsız, hoş, yani arkası boş açıklamalar yapıyor işin açıkçası. Bizim işte bu üç tane örnekte verdiğimiz şey, anlatmak istediğimiz şey buydu. Yani siz lüks otellere, işte güreşlere, ne bileyim Bu tarz böyle işte ankettir, işte gereksiz vatandaşa çok fazla yararı dokunup dokunmayacağı tartışılan şeylere para harcarsanız kasanızda para kalmaz. Ha derseniz ki, Hasan Avcı'ya şunu da söylüyorum Sayın Başkanım, derseniz ki bizim kasamızda zaten para yoktu, neden para olmadığını da açıklayın. Yani sonuçta siz belediye devraldınız. Ya ben şu geldiğimde şöyle bir durum vardı. Hani hep her zaman söylüyorsunuz ya biz yetim hakkı yemeyiz, 25 kuruşun hesabını veririz, hiçbir şekilde abdestimizden şüphemiz yok diye. Bunu açıklayabilirsiniz. Dersiniz ki biz geldiğimizde bir önceki başkanımız şunları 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 harcamış. Bunları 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 harcamış dersiniz. Anlarız. Deriz ki belediyede para yok. Hasan Avcı normal bunları şey yapması, kredi çekmesi. Ama dediğim gibi siz geldikten sonra da işte otellere tatiller olsun, ne bileyim işte güreş organizasyonları olsun, anket firmalarına 300 milyarlık, 400 milyarlık neyse demek ki para var yani bunlara harcanacak para var. ALTIEYLÜL Belediyesi'nin Covid-19 tedbirleri kapsamında kredi çekmeye ihtiyacı var mı? Burası soru işareti. Şimdi konuyu toparlamak gerekirse çok fazla da uzatmak istemiyorum. Çekmiş olduğunuz kredi şu an zaten onaylandı, meclisten geçti. Dediğim gibi ihtiyacı olabilir belediyenin. Hiçbir problem yok, hiçbir sakınca yok bunda. Tek sadece Balıkesir halkı adına şunu söylemek istiyorum Hasan Avcı'ya. Bu 6 milyon çekilen kredinin ki Covid-19 kapsamında kredi talebi diye çekiyorsunuz bunu. Bu 6 milyon çekilen kredinin tek tek şeffaf bir şekilde vatandaşa nerelere harcandığını, nerelere harcanacağını açıklayın. Şayet ki siz, biz bu 6 milyonu şuraya şuraya harcayacağız, şu hizmetleri yapacağız veyahut da harcadıktan sonra bu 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 hizmetleri yaptık derseniz biz her zaman sizin yanınızdayız. Şayet ki bu 6 milyon çekilen kredi Covid-19 koronavirüs bahane edilerek çekilen, aslında amacı farklı yerlerde farklı amaçlarla kullanılacaksa şayet bu, onun da hesabını bu ekranlardan, Balıkesir'in ekranından sorarız. Dediğim gibi 6 milyon liralık kredi koronavirüs tedbirleri kapsamında kullanılırsa sizin yanınızdayız. Hatta sırf bu iş için vatandaşlarını önemseyen, vatandaşlarına, hijyenine, sağlığına dikkat eden bir belediye olarak ekstra alkışlarız sizi bu ekranlardan. Ama bu 6 milyon kredi farklı amaçlarla, farklı kişiler için kullanılırsa bunun da hesabını sorarız.
Hasan Avcı'ya, Sayın Başkan'a bir sitem de demeyeyim de şöyle bir tavsiyem var kendisine. Lütfen başkanım, etrafınızda üşüşen bu etten duvar, benim tabirimle yalaka takımına çok fazla kulak asmayın. Siz temiz bir insansınız, dürüst bir insansınız. Maalesef siyaset dürüst insanı, temiz insanı kirletiyor, yoruyor. Siz de bu süreçten geçiyorsunuz. En kritik sürecinizden geçiyorsunuz şu an. Lütfen yanınızdaki dal kovuklara, şakşakçılara çok fazla kapılmayın. Bakın gördüğünüz gibi geçmişteki siyasetçilerimiz belli. O şakşakçılara, işte o yalaka tayfasına kapılıp giden, başkanım başkanım diyen, insanların etrafından giden, sorgusuz sualsiz onları dinleyen siyasetçilerin gittiği nokta belli. Zamanında meşaleler yakılan insanlar da oldu. Akabinde istifa edip gitmek zorunda kalan siyasetçilerimiz de oldu. Bu süreçte o siyasetçilerin hiçbir suçu yoktu. Şöyle suçu vardı, ekibinizi kendiniz seçiyorsunuz. Yani yanlış bir ekip kurarsanız bunun sonuçlarına da siz katlanırsınız. Ama yanlış olduğunu, çıkar amaçlı sizin yanınızda bulunduğunu gördüğünüz insanlardan uzak durun. Çünkü sizi sürükleyecekleri yer bataktır. Bunun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi 6 milyonun kalem kalem biz buraya, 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 buraya harcadık veyahut da şuralara harcamayı düşünüyoruz diye açıklama yaptığınız zaman hiçbir problem yok. Ama şayet ki bu 6 milyonluk kredi nereye gittiği belli olmazsa, girişleri çıkışları şaibeli olursa dediğimiz gibi bu kredi tamamen başkalarına hizmet, başka birilerine hizmet amaçlı çekilmiş bir kredidir. Bunun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Eklemek istediğim çok fazla bir şey de yok. Konuyu özetlediğimi düşünüyorum. Yani belediye, şayet belediyeler, ilçe belediyeleri, sadece ALTIEYLÜL Belediyesi için geçerli değil bu. İlçe belediyeleri har vurup harman savurmazsa bu tarz olağan dışı, olağanüstü durumlar için herhangi bir kredi çekilmesine, borçlanılmasına gerek kalmaz. Sonuçta bunların faizleri olacak, bunların geri ödenmesi olacak. Bunlar da vatandaşların bir takım hizmetlerden mahrum kalmasına sebep olacak. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Bu 6 milyonluk kredinin takipçisi olacağız. ALTIEYLÜL Belediyesi'ni şeffaflığa davet ediyorum. Yapacakları hizmetle alakalı da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kalın sağlıcakla.